Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size en sevdiğim car parking arabasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu Tofaş hafiften basık ama tam basık değil arkadaşlar. Yani tam basık olunca sürtüyor yere, gitmiyor. Bunu göstereyim hatta. Önü on santim yükseklikte. Arkada hep kalkık, yani Adana usulü. Arkada yazı yazdırım arkadaşlar. Yazı nasıl? Arkadaşlar burada böyle. Görüyor musunuz? Yakıyor. Plakamızda L yedi B J K otuz dört Sinopluyum. O yüzden elli yedi yazdım. Yani şu anda İstanbul'da yaşadığım için otuz dört yazdım. Sonra da yani. Motorların hepsi full. Hepsi üçüncü seviye. Boyası mat kırmızı. Normal kırmızı yakışmıyor da fazla arkadaşlar. Şimdi size çok güzel şey atacağım. Evet arkadaşlar, şarkı açtım. İleri git oğlum, ileri. Hadi çık. Aa, çok güzel drift atıyor değil mi arkadaşlar? Çok güzel yanıyorum arkadaşlar ben de, neyse boşver. Çık. Şöyle ben şimdi e, otopark ve platformları bitirdim. Şeyde park etmeye ve şehirde park etmek çok zor. O yüzden ben de zaman yarışı yapıyorum arkadaşlar Tofaş'la. Tofaş yani. Yavaş gözüküyor ama hızlı arkadaşlar, iki yüz otuz beş basıyor. Lan oğlum şurada, burada bir şey gördüm. Arkadaşlar şu Minecraft'taki e, zümrütlere benzemiyor mu lan, zümrüt bloklarına? Neyse arkadaşlar yeniden başlayalım. Arkadaşlar video beş dakikalıktır. Onu bilin yani, beş dakika. Ana arkadaşlar hani bunun e, cam filmi siyahtı ya. Oyuna girince nedense beyaz oluyor. Ama senin frenini tutmuyor lan. Heh. Frene basıyorum, araba hala gaza basıyormuş gibi gidiyor. Ben yolda duran arabaya çarptım az önce, onu görmediniz. Burasıymış arkadaşlar.
İşte bak ben çok havalı bir tane giriş yapıyorum ya arkadaşlar. Tarafı ama şimdi, şimdi yapmadım. Ama çok havalı bir tane giriş yapıyordum ben ortama. Biterken. Dur yapacağım arkadaşlar. Yani inşallah iki dakika sürer de yani. Bir de inşallah o açık alandadır. Yani böyle kapı alanda değildir. İşte bu arada oyun gerçekçi yani bakın. Nasıl? Duydunuz mu? Zırr diye ses çıktı. Heh, aham da orada. Çok değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Durun ne gösterecektim lan? Heh. Şimdi bu tarafta şimdi bir canımız var arkadaşlar. Bir canımız olduğu için her öldüğümüzde, her çarptığımızda zaten tüm canımız gidiyor. Yani sıfır yıldız alıyoruz çarptığımızda direkt. Yani bu yüzden geçtiğimizde de hep üç yıldız alıyoruz bu otoparkta ama şimdi ben bu bölümde hiç çarpmadım yani. Yani çarptığımda ölüyorum. Ama bir yıldız almışım yani. Arkadaşlar nasıl olduğumu bilmiyorum. Çok zor. Çok imkansız bir şey yani. Yıldızımı istiyorum lan. Bir de Tofaş da büyükmüş ya arkadaşlar. Ben de Mini Cooper'la geziyordum. Onunla zor yaptım ben hocam, ben bunu Tofaş'ı nasıl yapayım? Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.